Evet. Şimdi su dalgalarında kırınımla ilgili bir soru. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde kaynağın ürettiği doğrusal su dalgaları şekildeki gibi kırınıma uğruyor. Yani dairesel hale geliyor. Doğrusaldı, dairesel hale geliyor. Şimdi bunun sebebi dalga boyunun, yani üretilen doğrusal dalgaların dalga boyunun engeldeki yarık genişliğinden daha büyük olmasıdır. Kırınım bu şekilde gerçekleşir. Kırınım olmuyorsa doğrusal devam etmesi gerekir engelden sonra. Halbuki burada dağılarak yani her yöne gidiyor, dairesel oluyor. Şimdi bunun olabilmesi için dalga boyunun büyük, engelin yarık genişliğinin küçük olması gerekir. Tabii derinliği her yerde aynı ise hızı değişmiyordur. Hızı değişmez. Hızı sabit diyelim. V eşittir lambda F. Bu durumda dalga boyu büyük ise frekansı da küçük olması gerekir. Şimdi 1'e baktığımızda kaynağın frekansını eğer arttırırsak daha küçük dalga boylu dalgalar, doğrusal dalgalar oluştururuz ki o zaman kırılım olmaz. Dalga boyu küçülür. 2'ye bakalım. Kaynak ve engel arasındaki yatay uzaklığı, yani L'yi arttırmak. Bu L ile bir ilgisi yoktur. Zaten formülde yeri yok. Dolayısıyla test tekniğine göre yalnız 3 doğru. Leğenden bir miktar su alarak ne yaptık? Sığlaştırdık. Sığlaştırdık. Frekansı sabit olacak şekilde V azalıyorsa lambda çarpı F, dalga boyu da azalıyor demektir. Engelden geçen dalgaların dairesel olup her yöne dağılmasını önlemek işlemlerinde hangileri tek başına yapılırsa kırınım olayı gerçekleşmeyebilir diyor. Bakın, gerçekleşmeyebilir. Şimdi dalga boyunu azaltırsak kırınım olmaz. O zaman bu da olmaz. Dolayısıyla şu E şıkkını bir düzelteyim. Hiçbiri gerçekleşmeyebilir. Cevabımız E şıkkıdır. Edirne.